Evet, muhteşem bir Malatya yöresine ait bir uzun hava geliyor. Beydağından yol aşarım, aman deli deli de dolaşırım diyeceğiz. Peşine de beni dertten derde saldın diyeceğiz. Kim diyecek? Mehmet Balkış. Mehmet Balkış'a kocaman bir alkış. Hadi bak.
Efendim, değerli konuklarımız, kardeş korolarımızdan Hekter, Nazem'de ve Yeni Atabilge'den misafirlerimiz, kardeşlerimiz var. Hepiniz hoş geldiniz. Saygılar sunuyorum. Ee, efendim, Malatya yöresinde okuyacağımız türküyü önünde bir uzun hava var. Büyük şairimiz Bedri Rahmi Eyüboğlu demiş ki, nerede bir köy türküsü dinlesem şairliğimden utanırım demiş. İşte o türkülerden bir tane uzun hava, peşine de bir tane türkü bağlayacağız. Orada diyor ki köy yeri ya sevmiş, yanık sevda. Efendim deli deli dolaşırım diyor. Bu kadar. Sonuç itibariyle buluşmak istiyor. Gönlü, gönlü yanmış ya, buluşmak istiyor. Ama köy yerinde ne kafe ne pastane, hiçbir şey yok. Nerede buluşacak? Samanlıkta. Kalbur al da samana gel diyor. Bahane bul diyor. Bakalım ondan sonra da türkü ne diyor? Lütfen sözlerini dinleyiniz. Teşekkür ediyorum.
Beydağından yol aşırım, bu yaman deli deli de dolaşırım. Çirkin ile de bal yiyemem, gözlerinen taş taşırım. Yeri gelin eyleme, çirkin ile de bal yiyemem. Gözlerinden taş taşırım, yeri gelin eyleme. Uy amana gel, amana gel, zalimin kızı da imana gel. Eğer mahna bulamazsan, kalbır al da samana gel. Uyamana gel, amana gel, zalimin kızı da imana gel. Eğer mahna bulamazsan, kalbır al da samana gel. Beni dertten derde saldın, şu ömrümü nasıl çaldın? Öldüm de belaya oldum, güzel bu nasıl sevdaymış.
Beni dertten derde saldın, şu ömrümü nasıl çaldın, öldüm de belayı buldun, güzel bu nasıl sevdaymış. Atan dedim atamıyor, satan dedim satamıyor, akşam sabah yatamıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Hep beraber söyleyelim mi? Dedim atamıyor, satan dedim satamıyor, akşam sabah yatamıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Dünyamı başıma yıktın, hanemi bir harap ettin, genç ömrümü sen tükettin, güzel bu nasıl sevdaymış. Dünyamı başıma yıktın, hanemi bir harap ettin, genç ömrümü sen tükettin, güzel bu nasıl sevdaymış. Hep beraber söyleyelim. Atan dedim atamıyor, satan dedim satamıyor, akşam sabah yatamıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Atan dedim atamıyor, satan dedim satamıyor, akşam sabah yatamıyor. Güzel bu nasıl sevdaymış.
Nazar.